Sevilen oyuncular Sinem Kobal ve Kenan İmirzalıoğlu önce kendilerini ardından hayranlarını mutlu edecek bir haber aldı. Lalin adında bir kızları olan Kobal, İmirzalıoğlu çiftinin bugünlerde ayakları adeta yere basmıyor. İşte ünlü çiftin en mutlu günlerinden biri olan o haber. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, bir saniyenizi ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Kenan İmirzalıoğlu ve eşi Sinem Kobal, şu sıralar ikinci çocuk heyecanı yaşıyor. Üç buçuk aylık hamile olan Kobal, geçtiğimiz günlerde ultrasona girdi ve doktorları merakla beklenen haberi verdi. Doktorlarından kontrolleri sırasında müjdeli son dakika haberini alan İmirzalıoğlu ve Kobal çifti ikinci kez kız çocuk bekliyor. Lalin adında bir yaşında kızları olan ikiliyi bu haber sevince boğdu. İkinci kez ebeveyn olacak çiftin şu sıralar yeni bir isim arayışında olduğu öğrenildi.